Merhaba. Sana muhteşem bir haberim var. Biliyorsun ki normalleşme başlıyor ve artık evlerimizde çok sıkıldık. Şimdi dolu dolu bir yaz geçirmenin tam zamanı. Milli Eğitim Bakanlığı bizim için harika bir program hazırladı. Telafide ben de varım. Şimdi gel bu programı yakından tanıyalım. Başvurularımızı 21 Haziran'dan 2 Temmuz'a kadar yapıyoruz. Faaliyetlerimiz ise 5 Temmuz'da başlayıp 31 Ağustos'a kadar sürecek. Bu programa okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise ve özel eğitim kurumlarındaki öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz ve velilerimiz katılabiliyor. Sayısız etkinliğin bulunduğu programda spor etkinliklerinden Kur'an-ı Kerim öğrenmeye, enstrüman derslerinden İngilizce konuşmaya, eğlenceli drama dersleri, unutulmayan Anadolu oyunları, doğa yürüyüşleri, halk oyunlarına kadar muhteşem etkinlikler var. Bilimsel, kültürel, sosyal, sportif faaliyetlerle dolu içerikleriyle telafide ben de varım. Hey, seni de beklerim.